Yani vasatı baş tacı etmek gibi tuhaf bir şeyimiz var bizim.
Herkese merhaba, Vasatlığa Övgü programına hoş geldiniz. Ben Volkan Ağır. YouTube kanalımda her hafta Süper Lig maçlarında öne çıkan maçları konuştuğumuz programımızda bugün Beşiktaş-Fenerbahçe derbisi için Fenerbahçe tarafını konuşacağız. Utku Uluer'le birlikte Fenerbahçe tarafını konuşmak için Utku'ya bir merhaba diyelim. Utku hoş geldin, ne haber?
Merhabalar, selamlar, sevgiler.
İyisindir inşallah diyelim. Yani derbi yüzlerimizi güldürsün istedik güzel futbolla ama pek tatmin etmedi galiba o açıdan. Ama yine de oyuna dair konuşacağımız fazlasıyla şey olacaktır. Maçın 0-0 bitmesini bekliyor muydun? Bu skorun gerçekleşmesi sürecinde 90 dakika boyunca oyunda Fenerbahçe neler izletti izleyenlere? Senden dinleyelim.
Şimdi bir şey sormak istiyorum yani başlarken. Şimdi diyelim ki mesela çok güzel bir maç olsaydı, bayağı kaliteli bir maç izlemiş olsaydık, yine vasatlığa övgü içinde mi bunu ele alacaktık yani, yoksa başka bir içerik düşünüyor muydun?
Yani böyle durumlar tabii ki istisnalar yaşanıyor Süper Ligimizde. Geçen sezonlarda da yaşandı ama istisnalar kaideyi bozmuyor. Ligimizin ortalaması vasat. Biz de bu ligin içindeki bu ortalamayı övüyoruz genelde konuştuğumuz maçlarda. Genelde bir ortalama çıkıyor ortaya. Ama yani şimdi bu maç özelinde de bakarsak hani kaç dakika? 47 dakika mı? Belki daha az dakika mı? Ne? Top oyunda kalma süresi var. Hani inanılmaz korkunç bir top oyunda kalma süresi. Bir yandan da bakıyorum Karagümrük İstanbulspor maçında 56 dakika top oyunda kalmış. Hani acaba izlemeyi daha fazla tercih etmediğimiz takımlar topla daha fazla haşır neşir de izlemeyi tercih ettiğimiz takımlar neden topla bu kadar haşır neşir diye değil diye de düşündürttü bana.
Yani şundan dolayı sordum. Yani vasatlığa övgü süper. İzlediğimiz derbiler içerisindeki vasatlardan bir tanesiydi bu. O zaman bu derbiyi öveceğiz bugün. Çünkü gerçekten <laughs> vasat bir derbiydi.
Kesinlikle zaten yani hani nihayetinde yaptığımız şey hakikaten yani maçların içinden böyle cımbızla pozisyon çeker haldeyiz birkaç sezondur özellikle. Hadi buna böyle salgın etkisi vesaireyi de ekleyelim bazı maçlarda, bu da etken oldu tabii ki son birkaç senedir de. Hani genel olarak topyekünde de böyle bir 2016'dan bu yana düşüş içinde olan ligimizi biz de böyle onurlandırmak istedik aslında ligimizin bu seviyesine güzel bir gönderme ismiyle.
Vasatlığa Övgü ismiyle. Ama işte istisnaları biz de istiyoruz. Yani eğer keşke de olsa öyle.
Tabii.
Yani geçen hafta Fenerbahçe Alanya maçını ben biraz referans alıp fazla eleştiriyorum. Twitter'da çok beğenmiyorlar ama yani en analiz yaptığımız maçtı Serdar Soylu sayesinde Fenerbahçe'nin Alanya maçıydı yani açıkçası. Zaman zaman seviyeyi yükseltiyoruz programlarda da bu vasatlığı överken en azından.
Yani bekliyor muydun diye soracaksan yani bekliyordum. Daha doğrusu şunu bekliyordum ben. Şimdi biraz bizim Futbol Federasyonu şey değil, böyle cesur değil. Hani böyle bazı şeyler olsun. Ondan sonra renklensin işte futbolumuz gibi bir yaklaşım yok gibi geliyor bana. Onun için ben de şunu düşündüm. Hiç kimseyi kırmayacak bir şekilde bir futbol maçı ortaya koymaya çalışırlar. Büyük ihtimalle berabere biter. Ya da son dakikada iki takımdan bir tanesi gol atabilir. Bu büyük ihtimalle ev sahibi Beşiktaş olacak gibi geliyordu bana. Böylece de kimseyi çok kırılmadan ama tam bir federasyonun istediği şekilde maç olarak ortaya bir maç çıkacağını bekliyordum ben. Açıkça söylemek gerekirse.
Ben de hakemin maç yönetim biçimine bakarsak hani ne şiş yansın ne kebap, ona sarı kart vermeyeyim, buna sarı kart vermeyeyim, buna çalayım onun gönlü kalmasın, buna faul çalayım gönlü kalmasın şeklindeki yönetimi de bana da hani federasyon ne istiyordu bilmiyorum ama hani sahada bulunan herkesin şu maçı atlatalım da 0-0 bitsin de rahat ederiz diye düşündüğü bir maçtı diye düşünüyorum ben de.
Evet.
Maç boyunca özellikle yani 38 kere faullerle oyun durmuş. Şimdi oyunun gereği
Ya ben bir şey söylemek istiyorum. Yani bütün maçla ilgili olacak.
Tabii. Tabii lütfen.
Pedro'nun bir şey vardı, pozisyonu vardı. Böyle sert geldi aslında topa doğru. Tabanla böyle. Fakat adam suratına baktım böyle. Sonra gitti ne oldu falan diye geri döndü. Kimdi? Talha galiba. Ondan sonra dedim hani adam gerçekten sert bir hamle yapmış olsa böyle hani olacak gibi durumda değil. Yani o kötülükte olan bir insan olsa o şekilde yaşamaz, yapmaz falan diye bekliyordum böyle. Sonra işte bu sabah bir arkadaşım bir video yollamış bana. Yani Pedro adamın yanından yaklaşık böyle yarım metre falan da geçmiş. Öbürküsü ise sanki bileğini vurmuş gibi kendisini atmış yere ve şey yapıyor. Kıvranıyor.
Bir de yine Salih'in yine bir aynı şekilde bir tavrı vardı.
Lincoln ile olan pozisyon.
Dokunulmama, evet yani dokunulmadı bile ve bir anda Salih kendini attı falan böyle. Ya dedim hani ne gerek var? Yani belki sert de giriyor olabilir orada. Fakat yani birazcık yani biraz fazla aldatmaya yönelik tavırdaydı Beşiktaşlar. Fazla galiba. Beşiktaş futbolcuları fazla konsantre olmuşlar. Kendilerinden beklenmeyecek şekilde aldatmaya yönelik hareketler yaptılar. Ve ben bunu beklemiyordum Beşiktaş'tan gerçekçi. Yani bazı futbolcular, mesela Salih'ten hiç beklemiyordum özellikle.
Ben de bahsettiğin pozisyona dikkat ettim.
Salih benim
Salih'in Lincoln'leki o olan mücadelesinde hani Lincoln'ün arkası dönük eli çarpıyormuş yüzüne gibi bir reaksiyon veriyor ama hani 3 açıdan, ters açıdan, düz açıdan gördük.
evet.
Salih'e eliyle herhangi bir müdahalesi yokken Salih'in kendini o kadar yere atması beni de gerçekten çok şaşırttı. Özellikle hafta içinde böyle çok da gündeme geldiği bir röportaj vermiş olmasının ardından yine bakalım bu kadar büyük konuştu, nasıl oynayacak, futbolda, sahada neler yapacak, futboluyla ne mesajlar verecek diye merak edilen Salih kendini yere atıyor yani.
Ha.
Şimdi inanılmaz bir pozisyon hem de. Hani hatta geçen sezona mı denk geliyordu hatırlayamadım ama yok, sezonun başına denk geliyordu. Mert Hakan'ın bir pozisyonu vardı. Çok eleştirilmişti. Kendini böyle yere atmıştı.
Hı hı.
8 taklalarla devam etmişti. Ne kaldı şimdi farkı Mert Hakan'dan Salih Uçan'ın yaptığının? Hiçbir farkı yok. Üstelik bu kadar konuşup da kendini böyle yaptı.
Evet, o Mert Hakan Oscar'ı o kazanmıştı. Bu sene de Salih kazanabilir Oscar'ı.
Yani hakemler de zaten herhangi bir temasta oyunu durdurmaya yönelik şeyler, niyetliler, hamle yapıyorlar. Bu açıdan maçı izlediğinde Fenerbahçe'nin oyununun nasıl etkilendiğini düşünüyorsun?
Yani güzel çözmüş bence Jorge başlangıç ilk yarı için. Onun için Fenerbahçe'nin hani böyle daha derli toplu olduğunu düşünüyorum. Beşiktaş da biraz daha geri çekilmişti sonuçta. Onun için hani Fenerbahçe biraz daha istediği gibi oyun ortaya koymuş gibi gözüktü ama hiç pozisyon falan olmadı tabii. O birazcık yani şaşırttı beni. Sonra ikinci yarı böyle yani bir garipleşti oyun. Yani dediğim gibi böyle çok çok anlamlandıramadım yani böyle güzel mücadele olur. Sinirlenirsin falan hani ama öyle bir mücadele yok sahada. Hani böyle korokor koşuyorlar ve birbirleriyle didişiyorlar. Devamlı duruyor maç. Devamlı duruyor, devamlı duruyor. Ufacık bir şey oluyor. Yani artık yeter. Yani gerçekten yani bırakın oynasınlar ya. Kavga edecekler de etsinler yani. O duruma geldik artık yani. Eğer bu kadar çok garip garip şeyde duracak hale gelmişse maçlar. Hani bırakalım işte futbolcular gerçekten de hani mücadele etsinler. Birbirlerine sert giriyorsa girsinler yani.
Biraz futbol izleyelim durumuna geldiğimiz için hani böyle maçı da birkaç tane noktada analiz etmek istiyorum ben ama öteki yandan da hani yani şey dedim hani böyle nedir ya dedim hani bu futbol bu mu dedim yani.
Abi yani burayı şöyle tamamlamak isterim. Hani bazen tabii ki maçın gidişatı gereği top out'a çıkar, oyun durur. Kornere çıkar, oyun durur. Tacı çıkar, oyun durur. Bazen tacı bilinçli de atabilirsin. Daha fazla atarsın. Bu da oyunu durdurmaya, tempoyu düşürmeye de yöneliktir. Rakip hücumların durması için. Ama bunun üzerine bir de 38 tane faul ekleniyor. Şimdi hani bunları nereden azaltabilirsin? Yani 90 dakikada şimdi 38 tane faul oldu diyelim.
Ya, yani bence şöyle yapılıyor maçlar artık.
10 tane korner oldu diyelim abi. Tamam mı? 38, 48 etti sana bu kadar oyun durması. Üstüne taç oldu. 15'er 20 tane de 10'ar tane de taç oldu. Etti 68. İşte yok başka bir kornerdi vesaireydi derken böyle oyun zaten nereden baksan en az 40 kere durmaya müsait bir oyun. Bir de bunun üzerine 40 tane daha faul yapmak. Yani o faul sayısını mesela 20'ye indirse futbolcular da biraz daha niyetlenseler buna. Sanki daha fazla futbol oynayacağız gibi geliyor. Oyunu durduran şeyler bu kadar fazla olunca da bir de bunun üzerine dün ne gerek varmış gibi, dün demişim evvelsi gün derbide 25. dakikada bir su molası oldu. Ben o dakikadan itibaren ilk yarıya dair konsantrasyonumu kaybettim. Yani futbol oynanmaya müsait bir hava vardı. Oyuncular da aslında müsaitti. Pek oynanmadı. Peki Fenerbahçe'de oyunda öne çıkan oyuncu kimdi? Onu sormak istiyorum oyuna dair konuşmalarımızı yaparken.
Yani şimdi ilk yarıya baktığım zaman ben yani işte Jorgen'in taktiğini 3 aşağı 5 yukarı beğendim. Ben genelde İrfan Can'ı neden orada oynattığını ve oynattığını anlamıyorum. Keşke maça Emre Mor'la başlasaydı diye düşündüm ama Emre Mor'la başlayacağı maçı da Lincoln değil Alioski ile başlamasını tercih ederim açıkçası. Fakat İrfan Can çok yanlış bir yerde oynuyordu. Maça iyi başladığını düşündüğüm Valencia 20. 25. dakikadan sonra çok fazla böyle bireysel olmaya başladı. Yani iyi başladı dedim. Fakat olmadı. Hani devam ettirmedi. Yani Fenerbahçe'de başarılı olarak defans iyiydi bence. Fakat Fenerbahçe'de kimi beğenmediğimi söylersem Aroa'yla İrfan Can'ı hiç beğenmedim. Ve bence ikisi yani bu dizimde olmadı. Zaten İrfan Can'ı oyundan aldı ama Dediğim gibi yani Jorge'nin belli bir taktiği var. O belli ki ve takımları güzel analiz ediyor bence ilk yarıda. Fakat ikinci devre başladığı zaman eğer bir karşılık veriyorsa takımlar, Jorge'nin ona cevap vermesi çok uzun sürüyor. Ondan sonra yaptığı değişiklikler de hep aynı kalıp değişiklikler gibi birazcık. Yani o yönden biraz Pereira'ya çok benzer buluyorum. Ya da Daum'la bazı açılardan. Ve ondan sonra onun üzerine eğer bir cevap verirse karşı teknik direktör genellikle Jorge'ye karşı kazanıyor. Çok geç tepki veriyor bence Jorge. Bu açıdan biraz eleştirmem gerekiyor. Çünkü bizim taraftarlar tarafından hani çok yüksek bir noktaya alındı. Doğru. Fakat acayip bir offside taktiği uyguladı bu maçta. Ve offside taktiği bir kere kaçsaydı ne olurdu diye merak ettim. Çünkü çok ciddi bir tuttu biraz ama nereye kadar tutar diye düşündüm. Yani baktığımız zaman işte o zaman bir takım oyunu var ve onunla ilgili bir durum var. Hani kimi beğendin diye soruyorsun bana. Fark ettiysen isim pek veremiyorum ama defanstaki üçlü diyebilirim sana.
Evet, yani zaten Fenerbahçe'nin takım savunmasındaki alameti farikası o dediğin gibi offside çizgisi ama işte Rennes gibi bir takım çıkınca bir 5 dakikada savunmanın arkasına iki tane hızlı oyuncuyu gönderip golü bulabiliyor. Fenerbahçe'de neredeyse çıkaramıyordu o maçta da beraberliği. Zaman zaman sezon içinde de galiba böyle maçlarda izletebilir Fenerbahçe bize gibi geliyor.
Evet.
Beşiktaş'ın bence de bu offside taktiğini çözememesi Valerien Ismael'e de yazar. Yani orada bir sürü varyasyon uygulayabilirsiniz. İşte gölge offside dediğimiz bir tane oyuncu bırakırsınız hafiften. O geri koşarken arkadan biri çıkar, göz yanılsamasıyla hop tuzaktan bir yandan kurtulmuş olursunuz. Ama mesela böyle şeyleri, basit şeyleri bile denemediler. Mesela Salih'in de yine hadi Salih'i eleştireyim ben de bu programda. <laughs> Salih'in de Dele Alli'ye çok bariz attığı offside pasları vardı mesela. Hani biraz daha iyi olabilirdi Beşiktaş bu açıdan. Fenerbahçe peki bu oyunuyla ligin geleceğine dair sence sana ne vaat ediyor?
Yani 3 ya da 4 tane takım varsa şampiyonluk iddiası olan bir tanesi Fenerbahçe. O çok net. Yani takım oyunu benim için hala aynı şey var. Hani golcü önemli bence. Fenerbahçe 35 tane gol atmış. Golcüye mi hala ihtiyacımız var diyenler var. Yani golcü yok hala aslında. Yani takıma yayılmış. Gerçekten de hala golcü olmadığını söyleyebiliriz. <laughs> Yani çünkü takım gol atıyor ama hani öne çıkmış, kilit açacak, bu tip maçlarda ortaya çıkacak ve yani o golcü kimliğiyle birlikte maçı taşıyacak bir adam yok. Yani bunu görüyoruz. Batshuayi de hani belki taktiksel bir durumdan dolayı ne Batshuayi ne Pedro Yani bu iki oyuncu da çok yani kısıtlanmış gibi gözüküyor. Bir de şöyle bir şey düşündüm ben maç sırasında. Keşke ileri ikiliye dönmüş olsaydı Jorge ve Pedro ile Batshuayi'yi yan yana oynatıp ikili olarak ileride farklı bir şey denemiş olsaydı diye düşündüm ben. Ama yok, hani belli bir kalıp var. Üçlü olacak illaki ve hani İrfan Can devamlı orada kaldı ve ondan sonra tekrar Rossi'yi soktu. Yani hep devamlı aynı şeyleri uyguluyor. Şimdi güzel tuttu. 35 tane gol atıldı. Fenerbahçe uzun yıllardan beri en güzel açılışını yaptı ama yani benim için sanırım her şeyi belirleyecek maç Başakşehirspor Fenerbahçe maçı olacak.
Gayet anlamlı da bir maç. Emre Belözoğlu'nun teknik direktörlüğünü yaptığı Başakşehir'in lider olarak da bulunan, tabii lider olarak da bulunan takımın Fenerbahçe ile oynayacağı maç.
Ha yani 5 tane atı tabii.
Evet, tam bir çıta artık Fenerbahçe'nin çıtasının seviyesini belli edecek o maç diye ben de söyleyebilirim.
Şimdi gönül istiyor ki Fenerbahçe 5 tane atsın Emre Belözoğlu'na da maalesef futbol gerçekleri sanırım onu çok uzak gösteriyor. Ben 5, 6 hani benim için düzgün skorlar o takıma karşı bu olur. Açıkça söylemek gerekirse.
Eyvallah abi. Eklemek istediğin başka bir şey var mı derbiyle alakalı?
Yani dediğim gibi şimdi ben Beşiktaş'ın da oyunu izledim. Yani ilk yarı acayip aceleci davrandılar. Çözemediler bir sürü şeyi. Ve hani Ghezzal'a kadar Beşiktaş bence sahada yoktu çok fazla. Delali yani bu kadar net izlediğim ilk maçlardan bir tanesi diyebilirim. Yani ligimize çok çabuk <laughs> çabuk uyum sağlamış dedim açıkça söylemek gerekirse. Yani o da yani olmayacak.
İdare etti.
Yani ne bileyim işte evet koşuyor falan güzel fuleli. Yani Beşiktaş biraz beni şaşırttı oynadığı futbolla. Çünkü bence Beşiktaş'ın en iyi oyuncusu 12. adam. Taraftardı. Yani taraftar kadar bir şey yapmış olsa bence Beşiktaş 1-2 gol atabilme ihtimali vardı. Bu açıdan baktığımız zaman Fenerbahçe ikinci yarının belli sürelerinden oyundan taktiksel olarak da düşmüş olmasına rağmen hani Beşiktaş çok beceremedi. Son dakikada yakalanmış pozisyonlar var. O da biraz talihsizlikleri oldu ama orada Ghezzal öne çıkmış oldu. Yani belki hani takım hep 60. dakikadan sonra falan düşüyor diyorlardı ya. Taktiksel olarak belki 60. dakika civarlarında Ghezzal alarak bu düşüşün önüne geçmiş olarak doğru bir hamle yapmış gibi gözükse de işte atamayınca da berabere bitiyor maç. O açıdan bakınca orada bir risk aldı. Yani ben aslında oyunun yani sonucunun beraberlik olmasına çok yani haksızlık olduğunu düşünmüyorum. Fakat yani biz de maç izledik. En azından 2-2 falan olsaydı maç.
Değil mi?
<laughs>
İnsan bir gol olsun istiyor yani. Şimdi diğer derbilerle karşılaştırmayacağım.
Yani evet yani.
Karşılaştırılacak gibi değil zaten de hani ya bir gol olsun, bir ağlar bir havalansın, bir hareket olsun değil mi? Bir insan bir coşkuyu yaşamak istiyor böyle maçlarda.
Yani
Bazen de ne yazık ki 0-0 bitiyor mücadeleler.
ama şunu söylemem gerekiyor tabii Fenerbahçe taraftarı olarak ve yani yakından izleyen birisi olarak yani evet kadro genişliğine ben çok inanıyorum ama yani şimdi defans aslında oturmuş durumda Fenerbahçe'de 3 aşağı 5 yukarı.
Tabii.
Hani belli işte
Hı hı.
Atilla'yla işte Gustavo Henrique oynayacak gibi gözüküyorlar. Gustavo Henrique konusunda biraz yanıldığımı düşünüyorum ben. Beklediğimden birazcık daha şey oldu. Başarılı çıktı. Ancak arkaya atılan toplarda felaket bir sonuç da ortaya çıkartabilir. Yani Serdar Aziz iyi döndü bence. Beklediğinden daha iyi döndü. Neden oynamadı bugüne kadar diye düşünmüştüm açıkçası. Ama orta sahada hani biraz farklı şeyler denese keşke. Ya da ne bileyim Beşiktaş maçında keşke yani Ferdi'yi öbür kanada atıp bu tarafta Osayi'yle başlasaydı acaba. Sonra Lincoln'u patlayıcı güç olarak alsaydı, Emre Mor'u alsaydı. Üçlü de acaba İrfan Can gibi bir adamı orada denemek ne kadar yarar sağlıyor takıma? Pedro'yu besleyemiyorlar. Yani şimdi bir pozisyon oldu orada. Yani Valencia orada olmasaydı yani zaten offside olarak bozdu da yani o lakaytliği var çünkü.
Hı hı.
Yani Pedro belki daha farklı oyunun içerisinde olacak. Yani orada böyle bir ikinci bölgeden üçüncü bölgeye öyle bir Fenerbahçe'de sorun var ve hani Jesus'un pek onu çözmekle ilgilendiğini düşünmüyorum. Çünkü Rossi alıyor oyunu. <laughs> Yani ne gerek var? Yani şey de yok artık. Rezervelik de yok. Hani Rossi ne bileyim. Dünya Kupası'nda satılsa iyi olur.
Bakalım Dünya Kupası kadrosuna girebilecek mi? Aday kadroya çağrılıyor tabii de Dünya Kupası kadrosuna girmek de o kadar kolay değildir aslında Uruguay'ın. Dünya Kupası kadrosuna girerse ama Fenerbahçe Amerika Ligi'nden bulduğu bir oyuncuyu Dünya Kupası'nda da belli bir yere gelmiş olduğu takdirde iyi bir şekilde pazarlayıp İspanya'ya, İtalya'ya bence gönderebilir. Tam oraların topçusu. Hatta söyleyeyim, Levante 2. Lig'de 15 golü var çok net. Ama daha fazlasını <laughs> çok fazla yapabilecek gibi gözükmüyor İspanya Ligi'nde. İlk 10'a giremeyecek takımların 10 gollük forveti falan olur.
<laughs>
Ben de çok fazla cılız buluyorum Fenerbahçe'de Rossi'yi. Her ne kadar top ayağına yakışıyor ve hızlı gitse de sonuca giderken yani fırsat yaratmada, şut yaratmada şanslı.
Fırsat golcüsü.
Bu sezonun başında da belki bulduğu o pozisyonlar ona referans oluyor bu sezon boyunca olacak da oyuna girerken. Ama yani Lincoln'le İrfan konusunda hani Fenerbahçe'de şöyle bir problem var. Bu 3-4-3 ya da 3-5-2 artık nasıl denecekse Fenerbahçe'de sürekliliği olan ve attığı paslarla oyun içi sürekliliği olan, attığı paslarla oyunu yönlendirebilecek bir oyuncu ben hala göremiyorum net olarak. Lincoln ve İrfan'ı sanki bu amaçla kullanıyor tam anlamıyla. Hani top ayağına yakışan iyi iki oyuncu. Lincoln aslında sol açık oyuncusu değil. 3-4-3'ün solunda da oynayamaz ama işte sırtını çizgiye vererek en azından oyun görüş açısını güzel bir şekilde kullanmasını sağlayarak oyun kurmasını, pas yapmasını istiyor ama yani çizgide oynamakta da şöyle bir şey var.
Tabii.
Çizgide oynadın mı da çok omuz yersin ve dışarı atılırsın. Lincoln de o kadar müsait ki oyun dışına atılmaya. Orada ikili mücadeleler aslında daha serttir bir yandan da. Lincoln de bence bunu kaldıramıyor. Fenerbahçe'de bu yüzden eksik kalıyor diye düşünüyorum. Lincoln Fenerbahçe'de hamle oyuncusu olmaktan daha ilerisine gidemez. Son yarım saatte alırsın. Bir korner atar, bir serbest vuruş kullanır. Orta mahiyetinde de olur bu. Ya da frikikten gol atar. Yani Lincoln daha fazlasını kaldırabilecek seviyede bir oyuncu değil. Biraz daha genç galiba. Belki bir 4 sene sonra şöyle bir omuzlanırsa bir omuzlanması lazım.
Tabii.
Bir kalçalanması lazım. Onlar olmadığı sürece Fenerbahçe'de bence ilk 11'de yer aldığı sürece Fenerbahçe'yi maçları biraz eksik başlatır diye düşünüyorum ben Lincoln hakkında da.
Yani gerçi maçta fena oynamadı da ya bir ara baktım Fenerbahçe'nin duran toplarını kullanan Mert Hakan Yandaş oldu. Yani dedim hayda. Anlatabiliyor muyum? Böyle bir değişik, evet iyi takım, hani böyle iddialı olduğunu düşünüyorum ben. Öteki taraftan baktığım zaman da hani böyle bir hani yıldızlaşan bir durum yok sahada. Ve hani
Uygulamada böyle bir eksik kalınıyor biraz sanki.
evet yani şey düşündüm açıkçası. Hani bu maçta acaba hani Arao yerine Zayk olsaydı acaba nasıl olurdu? Yani diye düşündüm ben. Çünkü hani ne bileyim. Ya tamam sağlam tutmaya çalıştı da böyle. Çok sağlam da tutmuyor gibi geldi. Ya da İrfan yerine Zayk olsaydı orada Arao yerine İsmail olsaydı.
Şimdi işte önümüzdeki hafta içinde yani daha yoğun bir fikstüre de girecek Fenerbahçe. Senin dediğin gibi Başakşehir maçı da gelecek. Avrupa Kupası maçları da gelecek ve yani bu önümüzdeki 4 hafta içinde de Avrupa Ligi maçlarının grup aşaması bitecek diye biliyorum yanlış hatırlamıyorsam.
Tabii.
Belki biraz da 3-2 platformda yürürken, mücadele ederken hani sanki buradan deplasmandaki bir beraberlik gözüyle bakıp Jesus da tatmin olarak ayrılıyor gibi geldi bana. Bilemiyorum. Sen nasıl diyorsun?
Yani bence çok üzülmemiştir. Yani sonuçta haksız da değil. Yani Fenerbahçe sonuçta deplasmandan, zorlu bir deplasmandan puan aldı aslında. Şey açısına baktığımız zaman hani mantıken değerlendirildiği zaman öte yandan hani yani rakiplerden bir tanesi, yani şampiyonluk rakiplerinden bir tanesi Fenerbahçe'nin Beşiktaş. Ben Beşiktaş'ı birazcık daha geride bulduğumu söylemek zorundayım hani şampiyonluk yarışında. Hani bu maçları izledikten sonra daha net söyledim. Ama bakarsın ikinci yarıda daha toparlanır. Hani oyun olarak daha farklı bir şey olabilir ama hani o patlamalı takım, hani o iştahlı bir Beşiktaş var. Yani izlediğim birkaç tane oyunda ama burada göremedim. O da şunu gösteriyor. Yani Beşiktaş'ta güçlü bir rakibe karşı oynadığı zaman hani o kadar da aslında hazır olmadığını göstermiş oldu. Bu açıdan bakınca biraz daha Fenerbahçe daha hazır gibi yani. Yani yarışın içinde daha net varız diyor. Ya şöyle bir şey var. Şimdi Perşembe günü Fenerbahçe'nin kadrosunda en az 3-4 kişi olmaz gibi gözüküyor. Üçlü defansı bozmayacak. Bakalım neler olacak ileride. Büyük ihtimalle istemediğim maçta benim istediğim 11'i oynatacak gibi gözüküyor Jorge. <laughs>
<chuckles> Bakalım önümüzdeki haftalarda Fenerbahçe'nin performansı hakkında neler konuşacağız.
Peki bir şey soracağım sana.
Sor tabii abi.
Batshuayi ile Pedro yan yana oynasa olmaz mı sence?
Bence 4-4-2'de çok iyi oynarlar yani.
Valencia yerine. Bence de. Ya da 3-5-2'de de oynarlar bence. İkisi.
Ya tabii çift forvette diyeyim en azından. Joao Pedro biraz daha topu alıp topla gezen, Batshuayi de topsuz gezen ama baskı yapan, kapınca da golü atan.
Pedro top da saklıyor ayrıca.
Tabii aynen. O açıdan topla saklayan bir oyuncu olması vesilesiyle Pedro'yla daha ideal olabilir ama yani o da son günlerinde geldi transferin. Belki Jorge Jesus'un vardır bir bildiği diyelim. <chuckles> Toparlamak için en sevdiğim kalıbı kullanıyorum. Vardır bir bildiği diyorum. Ama yani Fenerbahçe'nin elinde bu kadar çok olasılık, kombinasyon varken bütün takımlara karşı herhangi ikiliyi de deneyebilirsin. Ama ben olsam dediğim gibi 4-3-3 oynatırım. <chuckles> Pedro'yu böyle ceza yayı etrafındaki bir forvet olarak kullanırım. Sağlı sollu da Batshuayi ile Valencia'yı kullanırım. Fenerbahçe belki böyle bir 3-4-3'lü hücum düzeneğini de daha sonraki maçlarda deneyebilir. Neden olmasın? 103 golü geçecek zaten, baksana. Şampiyonluk önemli değil, 103 gol önemli. Bir anda sezona böyle girdi Fenerbahçe. Şu anda da o ligin yedilisinde 7. sırada en arkada kalan takım oldu. Ama golü fazla. Bir yandan da onu tebrik edelim tabii. Evet sevgili Utku, benim derbiye dair sözlerim bu kadar.
Yani Çok, çok güzel konuştunuz.
<laughs> Teşekkür ederim.
<laughs>
En az senin kadar güzel konuşmaya çalıştım. Sana layık olmaya çalıştım bu programda. Vaktini ayırdığın ve derbiye dair önemli güzel görüşlerini bizle paylaştığın için teşekkür ediyoruz sana sevgili Utku.
Ben çok teşekkür ederim. Bir kere daha vasatla övgü yaptığımız bu güzel sohbetle yeni bir vasat derbimizde daha buluşmak üzere diyorum sana.
Evet, çok güzel bu veda cümlesinin üzerine ben de pek bir şey demiyorum. Bir sonraki Vasatlığa Övgü'de görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Yani vasatı baş tacı etmek gibi tuhaf bir şeyimiz var bizim.
Bitti mi sandınız? Daha kanala abone olmayı unutmayın dememiz gerekiyor. Yorumlarınızı da bekliyorum. Görüşmek üzere.